Arkadaşlar merhaba, Dizimix kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuza bir beğeni yapıp bir de yorum yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bugün pazar, günlerden kirli sepeti. Her pazar bu saatlerde temennimiz hep aynı. Bu bölümde inşallah Halil İbrahim Ceyhan'ı daha çok görürüz. Hep temenni ediyoruz ama bir türlü gerçekleşmiyor. Bunun zaten anlaşılır bir tarafı yok. Kendi kendime teoriler üretiyorum. Halil İbrahim Ceyhan yani Murat karakteri niye dizide çok görünmüyor diye. Burada şöyle bir espri yapayım. Dizinin adı Kirli Sepeti. Kirli Sepeti'nden çok ne görünür? Kirliler görünür. Murat karakteri de tertemiz <laughs> olduğu için bundan dolayı Kirli Sepeti'nde az görünüyor. Neyse bu işin esprisi. Bu anlaşılır gibi değil. Niye biz Halil İbrahim Ceyhan sevenlerin istekleri, yorumları, eleştirileri dikkate alınmıyor? Ya bunu anlamıyorum. Sizler bu dizileri bizler izlesin diye yapıyorsunuz ama bizler için yaptığınız dizilerde bizlerin eleştirilerini, isteklerini, yorumlarını dikkate almıyorsunuz. Rant kavganız, yani para hırsınız, rant kavganız, işte seyirci için yapıyoruz başlığı arkasına gizlenmiş hırslarınız. Ya bu adam yeteneğini, oyunculuğunu kanıtlamış bir adam. Halil İbrahim Ceyhan yani nedir? Hani bitirilmeye mi çalışıyor? Artık böyle komplo teorileri de geliyor aklıma. Ama hani bilmiyorum, yani böyle bir şey varsa Halil İbrahim Ceyhan gibi bir cevheri bitiremezsiniz. Önce onu söyleyeyim. Bu adamın on parmağında on marifet var. Oyunculuk yeteneğinden bahsetmiyorum bile. Bizler her defasında söylüyoruz. Halil İbrahim Ceyhan'ı daha çok görmek istiyoruz diyoruz. Başrol diye lanse ettiniz. Adam yan rol gibi bir şey oldu ya. Figüran gibi bir şey oldu. Bunun yani gerçekten bu nasıl bir sistem? Yani ne yapılmaya çalışıyor? Gerçekten anlamış değilim. Ben buradan bir kere daha söylüyorum. Şu dizide lütfen Halil İbrahim Ceyhan'ın canlandırdığı Murat karakteri sahnelerini çoğaltın. Biz Halil İbrahim Ceyhan'ı daha çok görmek istiyoruz. Reytingleri inanılmaz şekilde fark ettiğini siz de göreceksiniz. Ya bir deneyin, ne kaybedersiniz? Saçma sapan hikayelere bağlayıp Hayriye'nin aşk hikayelerini izlemektense Hayriye'ye bir aşk eksik yazın. Murat sahnelerini çoğaltın. Evet. Bu arada Hayriye de tabii sevdiğim bir karakter. Kendisi de değerli bir sanatçıdır. Bu da yanlış anlaşılmasın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.